Rivayete göre, Kabe ilk olarak Allahü Teala'nın emriyle Hazreti Adem aleyhisselam tarafından inşa edilmiştir. Onun temeli beş kutsal dağın toprağından atılmıştır. İlk dağ, Hazreti Musa aleyhisselamın Allah'la konuştuğu yer olan Tur Dağı'dır. İkincisi, Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisinin tufandan sonra durduğu Cudi Dağı'dır. Üçüncüsü, Mekke'deki Hira Dağı'dır. Hazreti Cebrail aleyhisselam ilk vahyi burada getirmiştir. Dördüncü dağ, Kudüs yakınlarındaki Zeytin Dağı'dır. Rivayetlere göre kıyamet günü ilk sur burada üflenecek ve hesap burada başlayacaktır. Beşinci ve son dağ ise Hermon Dağı'dır. Bazı tarihçiler bunun Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisini yaptığı dağ olduğunu söyler. İşte bu beş dağın toprağından Hazreti Adem aleyhisselam Kabe'nin temelini attı. Zamanla yapı toprak altında kaldı. Sonra Nuh tufanından sonra Allahü Teala Hazreti İbrahim aleyhisselama Kabe'yi yeniden inşa etmesini emretti. Böylece Hazreti İbrahim aleyhisselam, oğlu Hazreti İsmail aleyhisselamla birlikte Kabe'yi tekrar yaptı. Ve işte bugün tüm Müslümanların kıble olarak yöneldikleri bu kutsal mekan o temelin üzerine kuruludur.